Herkese merhabalar. C# eğitim setinin yeni bir videosuna daha hoş geldiniz. Bu videoda hep birlikte C Sharp'ta değişkenler konusunu inceleyeceğiz. Ben şöyle slaytımı başlatmak istiyorum hemen. Arkadaşlar, değişkenler isminden de olduğu üzere sürekli olarak değişebilen, sabit bir değeri olmayan kod parçalarıdır. Kod parçalarıdır. Mesela diyelim ki bizler buna gerçek hayatta ne örnek verebiliriz? Bizler bunlara gerçek hayatta insan isimlerinden örnekler verebiliriz. Mesela diyelim insanların bir tane ismi vardır değil mi arkadaşlar? Ama binlerce insan olduğu için ve binlerce değişik isim vardır. Mesela bir insanda bir isim, örnek veriyorum Ali ise diğerinde Ömer'dir, diğerinde de Can'dır. Yani sürekli olarak değişkendir bunlar. İşte bizler de gerçek hayatta değişkenlere böyle örnekler verebiliriz. Şimdi ben diğer bir sayfama geçmek istiyorum. Şimdi arkadaşlar, benim burada sizlere göstermek istediğim bir şey var. Bu arada şöyle, çok özür dilerim ben. Bizim burada gördüğünüz üzere 3 tane sepetimiz var ve üçünde de ayrı ayrı farklı farklı nesneler var. Şimdi bizim değişkenlerimizde biz bir değişken tanımlarken bizim değişkenlerimiz içine sadece bir adet değer alabiliyor. Mesela diyelim bizim meyveler adlı bir değişkenimiz var değil mi? Bunun içine sadece meyveleri veya sebzeleri verebilirim. Örnek veriyorum, bunun içine sadece elmaya atabilirim. Diyelim ki bizim dost diye bir değişkenimiz var. Bunun içine ise sadece canlı hayvanları veya canlıları atabilirim. Mesela bu köpek olabilir, kedi olabilir gibi. Yani bizim değişkenlerimiz aslında içinde birçok farklı veri tutabiliyor. Ancak tuttuğu verinin tipi, yani tuttuğu verinin kendisi genellikle bir tane oluyor ki genellikle değil bu. Bu kesin bir kuraldır. İçinde sadece bir tane değer tutabilir. Ayrıyetten bakın bizim burada bir tane daha örneğimiz var. Bu örneğimizde nedir arkadaşlar? Burada kırılabilir bir örneği vermişim ben. Yani bunların aslında üçü tek bir değişkende olmaz. Sizler bir değişken tanımlarken bunun türlerine dikkat edeceksiniz. Ben bir sayfa daha ilerlemek istiyorum. Şimdi burada gelelim C Sharp'ta bizim en çok kullandığımız değişken türlerine. Arkadaşlar <clears throat> pardon. Arkadaşlar, bizim burada en çok kullandığımız değişken türlerinden başında integer geliyor. Integer bizim matematikteki tek sayımız anlamına geliyor. Yani pardon, tam sayımız anlamına geliyor. Peki tam sayılar nedir? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 diye sonsuza kadar gider.
Ayrıyetten de bizim double diye bir değişken türümüz var. Peki bu değişken türü nedir? Ondalıklı sayıları biz temsil etmek için burada kullanırız. Mesela bunu örnek verebilecek olursam ne verebilirim? 5.6 veya bizler hava durumunu ölçerken mesela ne yapıyoruz? İşte diyoruz ki 23,5 derece, 35,5 derece gibi böyle noktalı sayıları söylerken bizler double değerini kullanıyoruz. Ayrıyetten bizlerin double'dan başka farklı olarak bir de float bir değerimiz var. Peki double'la float'ın arasındaki fark nedir? Arkadaşlar şöyle bir şey düşünelim. Mesela diyelim ki sizin elinizde bir tane sepet var. O sepet diyelim 200 tane eşya tutabiliyorsa diğer bir sepet 256 tane eşya tutabiliyor. Yani double ile float'ın arasında aslında bir rakam tutma aralığı var. Diyelim mesela double 100 bine kadar sayı tutabiliyorsa içinde float 200 bin veya 300 bine kadar veya 1 milyona kadar içinde sayı tutabiliyor. Şimdi bir de bizim char adlı bir değişken türümüz var. Biz genellikle char'ı çok kullanmayız ama ben göstermek adına burada da kendim eklemiş oldum. Char tek karakter alabiliyor. Siz bunu yazarken tek tırnak içinde A veya B şeklinde veya N şeklinde veya 1 şeklinde yazabiliyorsunuz. İçinde sadece bir tane değer tutabiliyor. Ayrıyetten de bizim string isimli bir metinsel ifadeleri alabilen bir değişken türümüz var. Şimdi bakın, string nedir? Metinsel ifadeler. Metinsel ifadeler dediğimde sizin aklınıza ne geliyor mesela? Yazılabilen, çizilebilen şeyler değil mi? Mesela nedir bu? İsminiz Ali olabilir, Ömer olabilir, Can olabilir, Nazmi olabilir, efendime söyleyeyim Berke olabilir gibi birçok biz bazı şeylere metinsel ifade diyoruz. Mesela bizim metinsel ifadelerin arasına girebilecek bir başka şey ise de adreslerimizdir arkadaşlar. Mahalle adreslerimiz olabilir. Oturduğumuz il ilçe olabilir. Böyle değerler metinsel ifade olarak geçiyor. Şimdi bizim bir tane daha bir değişken türümüz var. Peki bu değişken türü nedir? Bool diye bir değerimiz var bizim. Bizim bool değerimiz içinde sadece true veya false değerini tutuyor. Yani doğru veya yanlış. Eğer bir şeyin doğru olup olmadığını kontrol etmek istiyorsak bizler genellikle bunu bool değerinde saklıyoruz. Mesela diyelim Bir kişi 18 yaşından büyük mü? True diyoruz. Büyükse true diyoruz. Yani doğruysa true, değilse de false diyerek bizler bunun yanlış olduğunu belirtiyoruz. Bool'un içine kesinlikle başka türlü veriler giremezsiniz. Girerseniz de hata alırsınız. Şimdi bir sonraki sayfaya geçmek istiyorum ben. Bizim burada değişken tanımlama kurallarımız var. Ben buna videoda da gireceğim ama çok kısa bir biçimde göstermek istiyorum. Bakın, ben bir değişken tanımlarken sırasıyla şunları yapmışım. İlk öncelikle ben burada bir veri tipini belirlemişim. Ne yapmışım? Integer demişim. Yani ben tam sayı bir değişken tanımlayacağım. Daha sonrasında ise ben burada ne yapmışım? Demişim ki değişken ismi. Bakın, burada benim bir değişken ismi vermem lazım ve buraya bir boşluk bıraktım. Burada boşluğumu bırakıyorum. Ardından buraya bir isim veriyorum. Siz buraya isterseniz rakamlayabilirsiniz, isterseniz kendi adınızı verebilirsiniz gibi birçok örnekle bunu yapacağız zaten. Ben buraya sayı dedim ve eşittir diyorum. Yani sayı değişkenimin içine alacağı değer 10. 10 nedir arkadaşlar? Tam sayıdır. Eğer ben burada 10.3 verseydim bu kod hata verirdi. O zaman şöyle yapalım. Değişkenleri ufaktan tanıdığımıza göre artık gerçekten de Visual Studio kodumuzda, pardon, Visual Studio'muzda kod yazmaya başlayalım. Hemen ben de açıp geliyorum. Evet, ben kod ekranımı açtım. Şimdi sizlerin de umarım sizler de açarak beni canlı olarak takip ediyorsunuzdur. Şimdi arkadaşlar, şunları birazcık büyütmek istiyorum ben. Şöyle yapmak istiyorum ve umarım ekranım sizde daha iyi gözüküyordur. Şimdi diyelim ki ben bir değişken tanımlayacağım. Peki ben değişken tanımlarken ne yapıyordum? İlk öncelikle ben bir değişkenimin türünü belli ediyordum. Buraya diyeceğim ki integer <clears throat> diyorum. Daha sonrasında ben ne yapıyordum? Değişkenimin burada bir ismini belirtmem lazım. Yani sayı eşittir diyorum. Ve sayı eşittir dedikten sonra buraya 10 diyorum. Ve ben burada değişkenimin içine bir değer atamış oldum. Bakın, şu anda bu değişken tanımlandı ancak hiçbir yerde kullanılmıyor. Peki bizler bunu nasıl kullanacağız? <clears throat> Şöyle gelelim ve diyelim ki console nokta writeLine, ben buraya sayı diyorum ve yapay zeka kodumu tamamlıyor. Ardından bir çalıştıralım. <clears throat> Şöyle birazcık bekleyeceğiz bu arada.
Bakın ne oldu? Ben burada 10 çıktısını almış oldum. Arkadaşlar, şimdi diyelim bizler bir değişken tanımlayacağız. Ancak değişken tanımlandıktan sonra ben buna bir alt satırda değer vermek istiyorum. Yani ben değişkene tanımladığım gibi bir değer vermek istemiyorum. <clears throat> Peki bunu nasıl yapacağım? Integer diyeceğim. Burada sayı noktalı virgül diyorum. Yani ben burada sayıyı boş bir değer olarak tanımlayacağım. Ardından alta geldiğimde ise sayı eşittir 6 diyorum ve kaydediyorum. Bakın ne oldu? Console.writeLine sayı diyorum. <clears throat> Bakın burada ben sayımı görmüş oldum. Şimdi ben birazcık daha aşağıya inmek istiyorum ve diğer örneklerimden de birkaç örnek yapmak istiyorum. Arkadaşlar, biz sadece integer değerini görmemiştik. Ayrıyetten de bizler burada double değerini görmüştük. Ben burada <clears throat> diyorum ki double sayı eşittir. Bu arada buna derece diyelim. Derece eşittir 36,5 diyorum. 36.6 diyorum. Daha sonrasında ise ben bunu console.writeLine diyerek şöyle yazdırmak istiyorum. Buraya geliyorum. Buraya derece diyeceğim. Ardından noktalı virgülümü koyarak kodumu kapatıyorum ve çalıştırıyorum. Bakın ne oldu? Ben burada 36,5 36.6 değerimi almış oldum. <clears throat> Ayrıyetten de sizler sadece double'la kalmayarak mesela string diyerek buraya isim eşittir. Ben buraya Ahmet diyorum ve Ahmet'i tanımlıyorum. Daha sonrasında ise ben diyelim ki string'imi bir yazının yanında yazdırmak istiyorum. Yani ekran çıktısının hemen yanında şöyle bir şekilde yazdırmak istiyorum. Peki ben ne yapacağım? Console nokta writeLine diyorum. Ardından bir parantez açıyorum. Daha sonrasında buraya merhaba diyorum. Ardından ben buraya artı diyerek ismimi yazdırmış olacağım. Bakın ne oldu? Bir çalışsın hemen. Çıktıyı görelim. Bakın merhaba Ahmet yazdım. Böyle güzel güzel örneklerimizi de sizler de yapabilirsiniz. Şimdi ben birazcık daha sizlere birkaç bir şey öğretmek istiyorum. Mesela diyelim bizim bir işlemimiz olsun. Diyelim ki ben buraya int a diyorum. 5 diyeceğim. Int b diyelim.
10 diyelim. Int b eşittir 10 diyelim. Daha sonrasında ben buraya int sum a artı b diyorum. Yani ne yaptım? Ben bunları toplamış oluyorum. Peki arkadaşlar, şöyle pardon, console.writeLine buraya sum diyeceğim. Daha sonrasında şöyle kaydedelim ve çalıştıralım. <clears throat> Bakın gördüğünüz gibi ben burada sonucumu aldım. Peki ben bunları böyle alt alta tanımlamak zorunda mıyım? Hayır arkadaşlar, kesinlikle değilim. Ben istesem de şöyle bir değer yapabilirim. Integer derim ki a eşittir 5 derim. Ardından ben buraya b eşittir 10 derim. Daha sonrasında ise c eşittir derim. Burada şöyle geliyorum. Daha sonrasında buraya diyorum ki a artı b diyorum. Daha sonrasında ise ben buraya c diyeceğim. Yani c değerimi aslında bunu sum olarak yazdıralım. Ben buraya sum diyorum tekrardan. Çalıştırdığımda bu arada şu rakamı bir 14 yapalım. <clears throat> Ve tekrardan çalıştırdığımızda bakın bizim sayımız burada 19 olarak gelmiş oldu. Yani ben C Sharp'ta değişkenlerimi esnek bir şekilde yazabilirim. Yani en başından beri int a, b, c diyerek de ben bu değişkenlerimi böyle tanımlamış olabilirim. Daha sonrasında ben buraya a eşittir 5 derim. Pardon, a eşittir 6 dedim. B eşittir 9 dedim. İşte c eşittir de 15 diyebilirim. Yani ben burada 3 değişkeni yan yana tanımlayıp altında değerlerini kendim otomatik verebilirim. Benim sizlere göstermek istediğim birkaç tane daha örnek var. Peki birkaç örnek daha yaptıktan sonra bizler değişken tanımlamanın kurallarına geleceğiz. Ben mesela diyelim ki şöyle string eşittir isim eşittir Ahmet diyorum. Daha sonrasında ben buraya geleceğim. String eşittir soy isim eşittir Yılmaz diyorum. Daha sonrasında console.writeLine diyeceğim. Bir dakika, şunları silelim. Özür dilerim. İsim artı soy isim diyorum. Ve çalıştırdığımda bakın ne olacak? Ben değerlerimi yan yana yazmış vaziyette olacağım. Şöyle yaptığımda ise daha güzel gözükür mü?
Evet, şu an bir boşluk bırakamadım. Şuradan bırakırsam olacak gibi. Evet, bakın gördüğünüz gibi böyle düzgün bir şekilde yazdım. Şimdi arkadaşlar bizim burada en önemli şeylerimizden biri değişken tanımlamanın kuralları. Bizler bir değişkeni tanımlarken gerçekten buna çok büyük önem vermeliyiz. Neden? Çünkü bizim doğru tanımlayamadığımız bir değişkeni başka bir yazılımcı okuyamayabilir veya kodu açtığında bunu fark etmeyebilir. Şimdi buraya gelelim. Bizim C# değişkenlerimiz büyük küçük harf duyarlıdır. Yani diyelim ki sizler buraya int sayı eşittir 5 dediniz. Daha sonrasında int s'si büyük sayı eşittir 10 dediğiniz zaman bakalım ne olacak? Şöyle çalıştıralım bir. Bakalım aynı çıktıyı mı alacağım yoksa farklı farklı çıktılar mı alacağım? Bunu görmek istiyorum ben. Bakın sonucumu böyle ekrana getiriyorum. Bakın gördüğünüz gibi ne oldu? Ben int sayı eşittir 5 dedim. Buraya 5'i yazdı. Daha sonrasında ise ben buraya int sayı eşittir 10 dedim ve 10'u yazdım. Yani bizim C# programlama dilimiz büyük küçük harf duyarlıdır. Sizler bir değişken oluştururken aynı ismi yazsanız dahi eğer bir harfi büyükse veya bir harfi küçükse kesinlikle bunlar birbirinden ayrı olarak tutuluyor. Ama ben burada sayı eşittir 10 deseydim arkadaşlar, şöyle yapsaydım, sayı eşittir 10 deseydim, bakın o zaman ne olurdu? Şunu bir silmek istiyorum. Çalıştırdığımda şurada hemen göreceğiz. Birazcık yavaş yükleniyor. Bu bayağı bir uzun sürdü bu arada. Evet, şimdi geldim. Şimdi arkadaşlar normalde ben burada int sayı eşittir 5 dedim. Daha sonrasında ben burada ise sayımı 10 olarak güncellemiş oldum. Ama ben bunun s'si büyük yazmış olsaydım ne olurdu? Az önceki gibi bir çıktı almış olurdum. Ayrıyeten de bizim C Sharp'ta bazı önemli kurallarımız var. Mesela bunların başına ne gelir? Eğer bizler bir değişken tanımlayacaksak kesinlikle harf girmeden rakam giremeyiz. Yani biz buraya mesela bir sayı eşittir 6 diyemeyiz. Çünkü neden? Değişken isimleri rakamla başlayamaz çıktısı bakın bana burada vermiş oldu. Ancak ben Değişkenlerimin sonuna sayı 1 diyebilirim. Bunda bir problemim yok. Mesela buraya sayı 1 dediğim zaman kaydedip çalıştırayım mı? Bakın ne oldu? 6'yı sorunsuz bir şekilde yazdım. Şimdi benim sizlere göstermek istediğim birkaç bir şey daha var. Mesela sizler diyelim ki bir uzun, çok uzun bir değişken tanımlayacaksınız. Diyelim ki int haftanın sayısı eşittir 8 diyelim. Arkadaşlar, bizler bir değişken tanımlarken burada isimlerin arasına kesinlikle boşluk bırakamayız ve bize bir hata döner. Peki bizler nasıl olur da boşluk bırakarak devam edeceğiz? Arkadaşlar, bunun yerine biz buraya alt tire işareti koyuyoruz. Bir alt çizgi koyuyoruz. Ve ben buraya geldiğimde haftanın sayısı dediğimde çalıştırayım. Şimdi çıktıyı hep beraber güzel bir şekilde almış olacağız. Bir tane daha hata göstermek istiyorum. Bu arada bu hatalar arkadaşlar, bu sondaki hata özellikle şimdi göstereceğim hata Türkçe karakterlerle ilgili bir hata. Arkadaşlar biliyorsunuz ki İngilizce klavyede Ç, G, E, Ü, Ö, Ş, efendime söyleyeyim I gibi bazı harfler yok. Peki bizler neler yapabiliriz? Bizler değişkenlerimizi tanımlarken tamamen Türkçe karakterlerin dışına çıkacağız. Yani bizler bir sayı tanımlarken veya bir isim tanımlarken buraya diyeceğiz ki string Ayşe eşittir Ayşe diyorum. Ve bunu kaydedip çalıştırdığımda ise bakın göreceksiniz ki burada ne yazacak? Ayşe'yi ben doğru bir biçimde yazmış olacağım. Arkadaşlar, bugünlük benim anlatabileceklerim bu kadardı. Bizler artık C# ile değişken tanımlamayı öğrendik. Değişken tanımlamanın kurallarını öğrendik. Nasıl değişken tanımlanır bunu da öğrendik. Değişkenlerle çok hafif bir toplama işlemi yaptık. Daha sonrasında bizler iki tane değişkenin nasıl yan yana yazılabileceğini öğrendik. Bunu biz artı işaretiyle yapıyorduk bu arada. Evet, bugünlük video bu kadardı. Lütfen kendinize iyi bakmayı unutmayın. Olabildiğince çok fazla bir şekilde kod tekrarı yapın. Eğer ne kadar çok kod yazarsanız sizin için o kadar çok iyi olacaktır. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.